Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde USB belleğiniz dolu fakat içi boş ise bununla ilgili çözüm yolu göstereceğim. Şu anda benim bir USB belleğim bulunuyor. Bunun içine girdiğim zaman dolu olduğu halde aslında boş gösteriyor. Hemen şurada da dolu olduğunu görüyorsunuzdur. Bunu çözmenin basit bir yolu bulunuyor. Bunun için klavyeden Windows R tuşuna basın. Şu şekilde Windows R tuşuna basın. Şuraya sol altta küçük bir panel gelecektir. Eğer bu şekilde gelmezse yine başlat sekmesi üzerinde sağ klik yapın ve çalıştır deyin. Bu arama kısmına CMD yazın. Açılan küçük panele CMD yazın ve Enter yapın. Şuraya siyah bir pencere gelecektir. Bu gelen siyah pencereye sizin sürücü adınız, benimki mesela E'ymiş. E 2 nokta üst üste sürücü adım. Neyse onu yazın. Ben E 2 nokta üst üste yazıyorum. Ve Enter yapıyorum. Böylece E sürücüsüne geçiş yapmış oluyor. Ardından şu kodu yapıştırıyorum. Bakın bunu hemen videonun altına bırakacağım. Şu kodu kopyalıyorum aynen bu şekilde. Buraya geliyorum. Sadece sağ klik yapıyorum. Sağ klik yaptığım zaman otomatik olarak buraya yapıştırılmış oluyor. Ve Enter yapıyorum. Kısa bir bekleme modu oluyor. Bu içindeki bilgilerin durumuna göre işte 5-10 saniye sürebilir ama kısa sürecektir muhtemelen. Bekliyoruz biraz. Evet, geldi. Yani E2 nokta üstte imleç yanıp sönmeye başladı. Tamamdır işlemimiz. Şimdi USB belleğimizin içine girelim. Kontrol edelim. Evet, görüldüğü gibi USB belleğim gelmiş oldu. Bu şekilde eğer sizin de USB belleğiniz dolu fakat içindekiler boş gösteriyorsa bu şekilde çözebilirsiniz. Ayrıca çok acilse diyelim, yani acil bir durum var. Hani bu kodu falan yapamadıysanız hemen şu arama kısmına, bakın şu arama kısmına direkt nokta yapın. Sadece nokta yazın. Enter yapın, gene gelecektir. Bu şekilde gene USB belleğinizin içindeki dosyalar gelecektir. Hani acil durumda bunu kullanın. Ama diğer farklı şekilde bu şekilde de kod yazarak, kodu yapıştırarak da getirebiliyorsunuz. Bunun peki nedeni ne? Onu da hemen özetleyeyim. Bunun nedeni bir virüs aslında. Bu virüs dosyalarınızı gizliyor aslında. Yaptığı bir şey yok. Sadece gizliyor. Tabi ileride silme ihtimali de bulunuyor. Bu nedenle bilgilerinizi yedekleyip flash belleğinizi tekrar bir gözden geçirmenizde fayda var. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.